Merhaba arkadaşlar. Şimdi paçayı çıkaracağım. Yalnız Azat'la Zalım yoklar piyasada. Çağırıyorum sabahtan beri, hiç bir yerde görünmüyorlar. Yaman geliyor aşağıdan. Yaman'ı içeri koyalım. Paçayı çok açamayacağız. Yani zincirle şuraya bağlayacağım. Biraz dışarıda kalsın. Ee, Azat'la Zalım her an gelebilir. O yüzden şöyle bir yarım saat kırk dakika dışarıda bırakacağım. Bizim Zalo'yla Azat'ı çağırıyorum, yoklar. Acaba hangi dağın başına gittiler? Zalo'nun peşine takılıp yemeklerini yediler. Bu arada hava çok soğuk. Birkaç gündür, bir on gündür bayağı iyiydi. Böyle rahatlamıştık, sıcak. Hava sıcak gidiyordu ama bugün gene hava bayağı soğuk. Yaman gel bakayım oğlum. Aferin Yamoş'a. Aferin benim Yamoş'uma, gel. Gel seni içeri koyalım. Aha. Bak <laughs> Dumanın Dumanın oğlu. O söylediğim büyük büyük enik arkadaşlar. Çok fena olacak. Tamam gel gel. Hop, ne oluyor? Ne oluyor? Ya Sultan'la Azap koştular. Sultan ne gördü ki acaba? Oo, Sultan'la Azap koptu gittiler, evet. Gördüm, üçkağıtçıları gördüm. Bakın oradalar. Antika, Zalım, Azat. Gel, gel, gel. Oyun oynuyorlar. Dağa gitmişler. Dağlarda oyun oynuyorlar. Ben de onları çağırıyorum burada sabahtan beri. Diyorum ya, kim bilir nereye gittiler diye, bakın karşıdalar. Gel, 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 gel. Hadi gel. Aferin oğluma, gel. Evet, Azap da gitti galiba. Eğer Azap'la gittiyse onlar oradayken hem gözümüzün önünde. Paçayı çıkaralım. Kapının önünde dursun biraz. Hava buz arkadaşlar. Yine soğuklar mı geliyor? Ne yapıyor bilmiyorum. Kar yağışı var zaten önümüzdeki günlerde. Şubat'ı atlattık mı? Sıkıntılı aylardan biri Mart kalıyor. Mart'ı da sağlam mı acaba? Mart'ı da atlatırsak işimiz rahatlayacak. Paça Reis. Ya bakayım oğlum. Paça senin çok seven de olmaya başladı ha. Senin çok seven de olmaya başladı Paça Reis. Dur bakayım oğlum, takayım. Bu üçkağıtçılar gelirler. Ondan sonra bazıları da pusula bekliyor bize hemen şey yapmak için.
Onlara söyleyecek söz yok. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Gel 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 oraya gitme. <coughs> Biz kavga çıkmasın diye elimizden geleni yapıyoruz. Kavgalar gürültüleri oluyor ama Faça arkadaşlar gerçekten çok beğeni toplamaya başladı. Çok beğenilmeye başladı. Yani kangallığıyla, dik duruşuyla, cesaretiyle. Ee, dediğim gibi dünkü videoda anlattım. Yani Azap'ı şey yapabileceği söylenmiş. Yani sanmıyorum ben Azap burada ona liderliği kolay kolay vermez ama Faça gerçekten sağlam duruyor. Ee, Yaman gibi karakteri var böyle. Kuyruk indirmez, karşılık verir, korkma belirtisi yok. Ağır başlı. Ee, yani Faça'nın hem kangal oluşu hem tabii ki kangal deyince öyle kangal deyip geçmeyeceğiz yani. Boşuna kangal dememişler. Hem de cesaretiyle hem benim hem de izleyicilerin hoşuna gitmeye başladı. Evet, yaramazlar geliyor. Bakın aşağıdalar. Onlar gelmeden Façayı içeri koymam lazım. Sonra onları içeri koyacağım. Ee, Façayı biraz çıkaracağım Azap'la beraber. Ee, biraz gezsinler. Dünkü video, akşam çektiğim videoda e, araları iyi görünüyor. Yani öyle ikisi de arada böyle yaramazlar olmadıkça birbirlerine dalma malma yapmıyorlar. Ha, elebaşı geliyor. Biz Azat'ı söylüyoruz ama zalim da az değil. Zalim da gidiyor dalıyor. Eşek. Paça. Aferin benim paçama. Yamoş. Hayır oğlum hayır bak. Kuyruk sallıyor sana. Ne oluyor orada? Azat. Azaba dikleniyor. Arkadaşlar bu Azat çok can yakacak ya. Biz bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Sahiplendiremem yani. Hani şimdi arkadaşlar bakın bazı arkadaşlar hadlerini aşıyorlar. Ben yorumlara bakıyorum. Ya işte orada şu köpekleri gönder. Boş beleş köpekleri gönder. İşte ben ekmek vermem onlara. Ya işte sen ekmek vermiyorsun, ben besliyorum. Bak işine git, başka yer, başkalarını izle kardeşim. Ekmek veren vermeyenleri izle sen. Benim şeyim farklı yani. Sen ya biz nasıl bir hayvan seversin sen yani? Yani hayvanları seven bir insan bunu nasıl söyleyebilir yani? Ekmek vermem ne demek ya? Ya o kadar dengesiz adamlar var ki yani böyle sinirlensen mi, üzülsen mi anlam veremiyorsun. Zalo geliyor. Gel, gel paça gel, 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 gel.
Evet arkadaşlar, façayı içeri koyana kadar Azat arkamızdan gelmiş, hır gür derken façayı içeri koydum. Diğer köpekler de toplandılar. Sonra onlara bayağı bir kızdım. Bayağı bir bağırdım. Şimdi üçkağıtçılar piyasada yoklar. Çağırıyorum sabahtan beri gelmiyorlar. Anladılar çünkü durumu. Azap, Azat, Zalım, Yaman. Hiçbiri yoklar. Bana küstüler. Biraz zaman geçsin gelirler. Yarınki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bu video böyle oldu. Ee, bizimkiler piyasada yoklar. Havada biraz soğuk. Biraz da kırgınlık var bende. Yarınki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.